DNA'nın çift sarmal yapısının James Watson ve Francis Crick tarafından keşfi. DNA'nın çift sarmal yapısının James Watson ve Francis Crick tarafından keşfi moleküler biyoloji alanında bir devrimdir. DNA, deoksiribonükleik asit olarak bilinen canlıların genetik bilgisini taşıyan bir moleküldür. DNA'nın yapısı 1953 yılında James Watson ve Francis Crick tarafından Rosalind Franklin ve Maurice Wilkins'in deneysel verilerine dayanarak önerilmiştir. Watson ve Crick, DNA'nın iki şeritten oluşan birbirine hidrojen bağlarıyla bağlanan ve sağa doğru bükülen bir sarmal olduğunu göstermişlerdir. Bu şeritler dört farklı nükleotitten oluşur: Adenin, timin, guanin ve sitozin. Bu nükleotitler birbiriyle tamamlayıcı olarak eşleşir. Adenin timinle, guanin sitozinle. Bu şekilde DNA'nın yapısı DNA'nın işlevini belirler. DNA kendini kopyalayabilir, genetik bilgiyi aktarabilir ve genetik varyasyonu sağlayabilir. DNA'nın çift sarmal yapısının keşfi biyolojik bilimlerde yeni bir çağ açmıştır. DNA'nın yapısı DNA'nın nasıl kopyalandığını, nasıl ifade edildiğini, nasıl mutasyona uğradığını, nasıl onarıldığını, nasıl düzenlendiğini ve nasıl evrimleştiğini anlamamızı sağlamıştır. DNA'nın yapısı genetik kodun çözülmesine, gen haritalarının oluşturulmasına, genetik hastalıkların tanı ve tedavisine, genetik mühendisliğin gen düzenleme, gen terapisi, klonlama, transgenik canlılar gibi uygulamalara yol açmıştır. DNA'nın yapısı insanlık tarihi, kökeni, atalığı, çeşitliliği, sağlığı ve hastalığı hakkında da bilgi vermiştir. DNA'nın çift sarmal yapısının keşfi bilim tarihinde önemli bir kilometre taşıdır. Watson ve Crick bu keşif için 1962 yılında Nobel Fizyoloji veya Tıp Ödülünü kazanmışlardır. Ancak bu ödül Rosalind Franklin'in de katkısını göz ardı etmiştir. Franklin DNA'nın X ışını kristalografisi ile elde ettiği görüntüler sayesinde DNA'nın sarmal bir yapıya sahip olduğunu ilk fark eden kişidir. Ancak Franklin 1958 yılında kanserden öldüğü için Nobel ödülüne aday gösterilememiştir. DNA'nın çift sarmal yapısının keşfi hakkında daha fazla bilgi edinmek için web arama sonuçlarından bazılarını okuyabilirsiniz. Örneğin Watson ve Crick DNA modeli başlıklı makalede DNA'nın yapısını nasıl keşfedildiği, nasıl çalıştığı, ne gibi önemi olduğu hakkında bilgiler verilmektedir. Ayrıca DNA'nın çift sarmal yapısının keşfi başlıklı videoyu izleyerek Watson, Crick, Franklin, Wilkins ve Chargaff'ın çalışmalarına göz atabilirsiniz.